Yağmurlu bir Tokyo gününden merhaba. Fena bir yağmur yağıyor. Şimdi Akihaba'ya gideceğim bugün. Orada işte animeler falan varmış. Manga, anime işte. Onları çok görmek istiyorum. Teknolojik şeyler de var. Gidip bakalım nasılmış. İlk önce tren istasyonuna gideceğiz. Ondan sonra da Akihaba'ya gideceğim. Orada görüşürüz. Ve işte Akihabara'ya geldim. Burası da Yodobashi Akihabara. İçeride yaklaşık 9 kat falan, 6-7 katı elektronik. İstediğiniz her şeyi bulabiliyorsunuz. Bilgisayar olsun, oyun olsun, ev eşyaları olsun, kamera olsun, telefon olsun. Her şey var içeride. Aklınıza gelecek her şey. Oyuncak olsun. Bir sürü şey var. <laughs> Yani böyle içeride dolanırken kayboluyorsunuz yani. Mükemmel bir yer. Yani benim için, ben sevdiğim için elektroniği öyle güzel oluyor gezmesi. Hava çok yağmurlu. Hala dinmedi. Bütün gün yağacak herhalde bugün. Öyle şemsiyeyle geziyorum. Şimdi diğer tarafına gideceğim. Diğer tarafında da yine elektronik yerler var işte. Oralara bakacağım. Buralara gezdim. İçeride kamera yasak olduğu için çekemedim. Görebildiğiniz gibi iki tarafta da böyle oyunlar olsun, işte cosplayler olsun, işte her şey var. Akihabara
Siehst du nicht, da haben wir ja mal
<laughs> bayağı değişik bir yer.
Alles sehr kompakt.
Bu arada burada böyle anime gibi giyinmiş işte kızlar var. Bir kafeye gidiyorsunuz işte. Çalışanlar hep böyle anime gibi giyinmiş yani. Atıyorum her animeden var işte, bu şekilde kıyafetler giyiyorlar. Şu dördüncü katta herhalde. Bakayım. Pardon, 5. katta At Home at Cafe'de. İşte kızlar böyle anime gibi giyinip öyle mesela siparişinizi alıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle giyiniyorlar <laughs> çalışanlar. Ve gelip siparişinizi alıyorlar falan. Değişikmiş gerçekten. Yeah.
Burası da oyun oynayabileceğiniz bir yer. Arcade oyunları olsun, işte normal oyunlar olsun. Böyle bu şekilde oyunlar oynayabileceğiniz bir yer. Bir de işte bu şey var. Para atıyorsunuz işte bir şeyler kazanmaya çalışıyorsunuz. O tarz şeyler de var. Tabii ki hepsi yani para tuzağı, yani kazanamıyorsunuz genelde. Ama onun dışında güzel oyunlar da vardı yani. Hani böyle bir tane robot oyunu vardı. Çok eğlenceliydi mesela. Kamera yasak olduğu için çekemedim. Abi burada da böyle işte artı 18 şeyler satılıyor. Ve 3-4. Katına sadece erkekler çıkabiliyor. Kadınlar çıkamıyor işte. Her türlü değişik şeyler var bu <laughs> Akihabara'da. Ne ararsanız var yani. İlginç bir yer.
山田君とレベル999を恋をする。
Yine bir elektronik mağazası. <laughs> 4-5 saattir buradayım. Gez gez bitmiyor ya. Çok büyük. Bir sürü şey var yani. İnsan her şeyi almak istiyor ama. <laughs> Couchsurfing'den ayrıldım bugün. Farklı bir yer bakmam lazım şimdi kalacak yer için. Shibuya'ya gideceğim. Shibuya, Shinjuku taraflarında yine dolaşacağım. Ondan sonra akşam artık bir yer bulmam lazım yani kalacak yer. Şu an ayarlamadım. Bilmiyorum nerede kalacağım. Göreceğiz akşam. Bu arada buradan Fuji Dağı gözükebiliyor. Yani çok böyle uzaktan gözüküyor ama yine de çok güzel. Tam tam şurada bir yerde Fuji Dağı. Yakınlaştırırım ben zaten. Tokyo'dan yaklaşık olarak 100 kilometre uzaklıkta Fuji Dağı. 3766 metre yüksekliğinde. Japonya'da çok ünlü bir dağ aslında. Yani hakkında böyle şairler hakkında şiirler yazılmış, romanlar yazılmış. Yani çok çok önemli bir yeri var Japon kültüründe Fuji Dağı'nın. Her ne kadar buradan tam gözükmese de. Metrolarda bu şekilde coin locker dedikleri yerler var. Burada çantayı bırakıp çantayı bırakabiliyorsunuz işte. Yani çanta boyutuna göre yerler var. İşte mesela şöyle 400 yene var mesela. İşte sonra 500 yene var. İşte büyükler var mesela. Onlar 700 yen. Şöyle 700 yen. 24 saatlik 700 yen sanırım. Ya da bir günlük de olabilir. Tam emin değilim. Neyse oradan şey yapıyorsunuz, koyuyorsunuz bagajı. Ondan sonra buradan işte seçiyorsunuz. Numaraya giriyorsunuz. Sonra buradan ödeyebiliyorsunuz. Normal cash de ödeyebiliyorsunuz. Nakitle ödeyebiliyorsunuz. Şimdi Shibuya'dayım. Shibuya'ya gezeceğim yine. Oradan Shinjuku'ya geçeceğim. İşte bu bir tower varmış. Oradan işte şehir manzarası görebiliyorsunuz. Oraya çıkacağım. Bir arada bir de arkadaşla buluşacağım birisiyle. Litvanya'da tanışmıştık normalde. Ve Japonya'da denk geldik. O yüzden öyle bir buluşacağız. Hava gerçekten on numara ya. Herkes takılıyor. Bir şeyler yapıyor. Takeshita Street'teyim. Burası alışveriş yapabileceğiniz, işte farklı böyle değişik tarzda kıyafetler bulabileceğiniz bir yer. Yani Tokyo modasının önemli yerlerinden birisi burası. Yine her şey var burada, işte McDonald's'tan tutun da böyle diğer farklı mağazalar var. Herkes burada tarz giyiniyor. Yani insanlar burada gezen Japonlar özellikle hepsi tarz böyle farklı farklı kıyafetler giymişler. O burada da kebapçı var.
Stanno là facendo
Shibuya ile Shinjuku arasında bir yerde. Yani zaten yakın mesafe Shibuya ile Shinjuku arasında. Oradan yürüyerek gidebilirsiniz ve buraya uğrayabilirsiniz. Bu arada fiyatlar çok uçuk değil. Normal diyebiliriz yani. Çok ucuz da diyemem ama çok da pahalı da değil. Yani o buraya göre uygun bence. Çok merkezi bir yer çünkü. Ona rağmen uygun.
Herkesin değişik tarzı var. Shinjuku'ya geldim şimdi. Dediğim binaya çıkacağım. Tokyo Hükümet Binası. Çatısında işte terası varmış. Oradan bütün şehri görebiliyorsunuz. Hemen şuralarda bir yerde zaten. Büyük büyük binalar var. Burada da böyle alışveriş yapabileceğiniz yerler var. Shinjuku'da yemek yiyebileceğiniz yerler var. Zaten geçen akşam gelmiştim. Çok güzel yerdi. Burası da diğer farklı bir tarafı. Ve burası da Tokyo Hükümet Binası. Böyle bayağı yüksek bir bina. Giriş şuradan. Şöyle bir sıra var. Oo, bayağı bir sıra. Oh. Çok iyiymiş ya. Bir an kulaklarım şey oldu. <laughs> Oo. Manzaraya bak abi. Harika. Tokyo'nun her tarafı gözükebiliyor buradan. Gözüküyor buradan.
Okay, yeah, standing. Okay, yeah. Put your feet here.
Burada böyle piyano çalanlar da var. Tam olarak gözükmese de şuralarda bir yerde. Bizim Fuji Dağı. Şimdi arkadaşlarla buluştuk. Geziyoruz.
Akşam oldu ve benim hala kalacak yerim yok. O yüzden burada bir park var. Oraya doğru gidiyorum. Yoyogi Park işte, daha önce de göstermiştim zaten. Oraya gideceğim. Orada böyle kamp kuranlar varmış. Evsizlerin olduğu bir yer varmış. Ben de bir evsiz olarak onların yanına gidiyorum. Yani umarım bulabilirim yer. Yoksa yine bilmiyorum artık sokaklarda mı yatarız, nerede yatarız? Kalacak yer çok pahalı. Yani ben o kadar para vermek istemiyorum. Hong Kong gibi işte. 20-25 dolar. Bir de buranın işte tatil haftası. O yüzden çok pahalı her şey. Yani daha doğrusu kalacak yer pahalı. Yani daha doğrusu kalmıyor yani. Ucuz yerlerin hepsi kapılmış. İnternet kafeler bile 3000-3500'den başlıyor. 24 saatlik. Hatta bu daha fazla olabiliyor. O yüzden kamp yapacağız. Başka çare yok. Böyle bir yer buldum. Böyle bir sürü evsizlerin olduğu. Şansımı burada denemeyi düşünüyorum. Yani hemen şu kenarda yatarım diye düşünüyorum. Bakayım da etrafa ne var ne yok. En son oraya gidip yatacağım. Günaydın, sabah 5:30. Dün burada uyudum. Şöyle bir yer. Köprü altında evsiz gibi takıldık yine. Polis kaldıracağı için sabah erkenden kalkıyoruz. İşte saat 6, 6:30 ben geç ayrılmam gerekiyor. Gece çok rahat uyuyamadım ya. Çok soğuktu ve sürekli uyandım. Birazcık uykusuzum. Şimdi bugün aslında edit günü yapmayı düşünüyorum ama hava da güneşli aslında. Tekrar gezebilirim. Ha, bir bakacağım aslında. Kalacak yeri de halletmem gerekiyor bir yana. Sokakta çok zor ya. Yani burada polis kaldırdığı için işte 6:30, 6, 6:30 gibi erken kalkmak gerekiyor. Neyse. Bir şekilde halledeceğiz. Yola devam. Böyle bir yere geldim. Sabah bir abiyle tanıştım işte. O dedi gidip kalabilirsin burada. Böyle küçük bir oda. Shinjuku'ya çok yakın. Dinlendim birazcık. Şimdi çıkıp gezmeye devam edeceğim. Bir abiyle tanıştım. Dönerci bir abi Tokyo'da. Yanına gittim, birazcık muhabbet ettik işte. Ondan sonra abi bisikletini verdi. Şimdi bisikletle geziyorum. O Shibuya taraflarına geldim. Buradan da nehir var. Oraya gideceğim.
Şimdi geziyoruz. Abi işte hayat çok değişik ya. Bir gün işte <laughs> sokakta kalıyorum. <laughs> Ertesi gün şimdi bisikletle geziyorum ya. Gerçekten çok ilginç. Benim günler hep böyle oluyor yani. <laughs> Gerçekten garip. Şimdi bisikletle gidiyoruz. Bu arada buradan abiye selamlar olsun. Vallahi çok sağ olsun yani bisikletin verdiği için. Şu an bisikletle geziyorum. Yani Tokyo'da bisiklet sürmek çok eğlenceli. Böyle farklı yerlerden geçiyorsun. Zaten çok büyük bir yer. Bisiklet sürmek de oldukça keyifli o yüzden. Bisiklet sürmek çok kolay. Zaten çoğu yerde bisiklet yolu var. Yani yol derken işte yol kenarından gidiyorsunuz. İşaretler var işte. Oradan geçebiliyorsunuz. Vallahi çok mutluyum yani şu an. <laughs> Dün nasıldı, şu an nasıl? Yani dün akşam. Hayat. İşte Tokyo Kulesi'ndeyim. <laughs> Gerçekten harika ötesi. Ve Tokyo Kulesi. Kule 1958 yılında tamamlanmış. 332 metre yüksekliğinde. Japonya'nın ikinci en büyük kulesiymiş. Ve görebileceğiniz üzere Paris'teki Eiffel Kulesi'nden esinlenmiş. Ama işte hava yönetmenliğine uymak için beyaz ve uluslararası turuncuya boyamışlar. <laughs> Çok iyi ya gerçekten. Doğu'nun Eiffel Kulesi. Eiffel Kulesi'ne de çıkmıştım. Şimdi buraya geldim. İkisini de görmüş oldum. Bu biraz daha modern yani Eiffel'e göre. Fotoğraf çekeceğiz diye kamerayı kırdım ya. Fotoğraf çekiyordum. İşte kamerayı çantaya koyayım derken düştü. Ekran gitti. Fotoğrafı koyarım zaten. Neyse. Şanssızlık değil. Yapacak bir şey yok. Bir fiyatına bakayım. Eğer uygun olursa aslında yukarı çıkabilirim. Paris'tekine çıkmıştım. Buna da çıkmak istiyorum. Paris'teki çok uygundu. 10 euro vermiştim. 25 yaşına kadar uygun oluyor. Ondan sonra normal fazladan para veriyorsunuz. Paris'teki Eiffel Kulesi'ne.
Şöyle bir etkinlik var ama daha standları kurmamışlar. Oraya da gideceğim. Şimdi bir etrafına bakayım neler var ne yok. Kulenin hemen altındaki girişinden giriyoruz. Pahalı ya, çok pahalı. 1200 işte 150 metreye kadar. En yüksek noktası ise 3000. Yani Eyfel'den daha pahalıya geliyor. O yüzden çıkmayacağım. Zaten gerek yok. Çok yüksek değil. Neyse. Akşam bekleyeceğim. Akşam ışık oluyormuş da. Onu görelim nasılmış. Bu arada burada aynı zamanda alışveriş merkezi de var. 5 katlı bir alışveriş merkezi. İşte içinde eşyalar, hediyelik eşyalar, yemek yiyebileceğiniz restoranlar, çocukların oyun oynayacağı yerler var. Şöyle hediyelik eşyalar. Eyfel Kulesi'ne benziyor ya. Yani bunu ben götürsem birine göstersem Eyfel Kulesi der. <laughs> Kimse bunun Tokyo Kulesi olduğunu düşünmez. Burası işte ana yükseklik. Burası da en yüksek tepesi. 1200 yene şuraya çıkıyorsunuz. 3000 verdiğinizde de en tepeye. Yani 150 metre bir şey değil zaten. O yüzden ben çıkmadım. Bir yanda Eyfel Kulesi, bir yanda da Tokyo Kulesi. Neredeyse birebir aynı. Çok az bir fark var. Ben işte şuraya çıkmıştım Eyfel'e gittiğim zaman. Bu işte Eyfel'in nasıl yapıldığını gösteriyor. Tamı tamına 2 senede yapılmış. Bu da 57'de başlamışlar bu şekilde. Ve 58'de bitmiş. Zamanın en yüksek yapılarından birisiymiş ama şu an neredeyse bir sürü gökdelen olduğu için gözükmüyor bile yani farklı yerlerde. Mesela burada hiçbir gökdelen yok. Şu an buraların hepsi gökdelen dolu. O yüzden şehir merkezinde bir de çok gözükmüyor yani etraftan.
Burası da internet kafenin olduğu yer. İçeride bir sürü farklı seçenek de var. Yani sadece internet kafe değil. Aynı zamanda farklı farklı aktivitelerin olduğu bir yer. Farklı farklı aktivite. <laughs> Adamlar her şeyi yapmış ya. Oldukça güzel gözüküyormuş kule. Işıklandırması güzel olmuş. Güzel kule. Şimdi kuleye veda etme zamanı.